Ülkemizde çok sorulan ve çok tartışılan bir konuyla birlikteyiz. Aracın jant ebatını büyütmek aracın performansına doğrudan veya dolaylı olarak bir etki eder mi? Eğer ki aracınızın jant ebatını fabrikasyon jantından daha hafif bir jantla birlikte değiştirirseniz aracınızın performansına olumsuz bir etki görmezsiniz. Hatta olumluya yakın bir etki görürsünüz. Çünkü jantların hafiflemesi aracın çevirecek olduğu ağırlığı azaltmış olduğu için motor anlamında daha olumlu ve faydalı bir sonuçla karşılaşırsınız. Ama jantınızı büyütmüş olduğunuz takdirde aracınızın lastik yanak boyutunu küçültürsünüz. Bu yanak boyutunun küçültmesi aracın daha sert olmasına, alt takımlara bazı durumlarda daha fazla yük binmesine ve kasislerde aracın daha az esnemesine sebep olur. Bunun yanında artı olarak lastik yanağınızı küçültmüş olduğunuz zaman lastiğinizin yanal kuvvetlerini de azaltmış olduğunuz için yüksek süratlerde ve virajlarda daha keskin ve daha net bir direksiyon elde edersiniz. Tüm bunları değerlendirerek aracınızın jantını büyütüp büyütmeyecek olduğunuzun kararını sizlere bırakıyorum. Eğer ki sizler büyük ebatlı bir jant kullanıyorsanız yorumlarda fikrinizi belirtmeyi lütfen unutmayın.